Arkadaşlar yine yaz gelmeye başladı. Bahar aylarına doğru döndü. Opelciler gene fan birinci kademe mi açar, ikinci kademe mi açar, ne olur, ne eder? Fan açmadı. Yok Tofaş müşürü dak, hararet çıkmasın gibi saçma sapan muhabbetlere başlayacaklar. Elimde OPCOM cihazı var, sağ olsun. Antep'ten Mehmet arkadaşım gönderdi. Allah razı olsun. Onun sayesinde de bu videoyu çekebiliyoruz. Az önce spontane gelişen bir video çektim. Birden aklıma geldi ama girişini çekmemiştim. Bir giriş çekeyim dedim. Arkadaşlar OPCOM cihazıyla bağlandık aracımıza ve hararetin açma kapatma değerlerini falan gördük. OPCOM cihazı da şöyle yazılımı var. Buradan araca bağlanıyorsunuz. Ekran biraz parlıyor ama nasıl gösterebilirim? Şöyle gözüküyor mu? Diagnosis diyorsunuz. Buradan aracımızın yılını seçiyoruz. Benim aracım 96 ama 96'da Vectra B'yi görüyor. O yüzden 95 seçeceğim. Ecotec GT 95 seçtik. Vectra A motor. Motor tipimizi seçtik. Aracımızın kontağı açık mı? Açık. Şu an otomatik bağlantı yaptı. Buradan Measuring Blocks diyor. Buradan aracımız çalışırken değerleri görebiliyoruz. Videonun devamında zaten göreceksiniz. Bunu bir giriş olarak seçeyim dedim. Motor çalıştığı için 91 derece su sıcaklığı var. Burada neleri görebiliyoruz? Motor devrini görebiliyoruz. Yakıt pompası mesela şu an araç çalışmadığı için inaktif. Az sonra videoda görürsünüz aktif diyecek. İşte batarya voltajı gibi, hava giriş sıcaklığı, soğutma sıvıları. Buradan next dediğiniz an diğer değerlere geçiyor. Giren havanın sıcaklığı, vuruntu var mı silindirlerde onu görebiliyorsunuz. Sekonder pompası kapalı. Niye? Şu an araç çalışmıyor ve sıcak. EGR'miz açık mı kapalı mı? Depo havalandırma valfimiz açık mı kapalı mı? Oksijen sensörünün open loop değerleri, motor devri, idle air control dedi, yani rolanti motoru sağlıklı mı değil mi onu görebiliyorsunuz. Voltajları. Bunun gibi bayağı var. Check light diyor. Bizde check light olduğu için onlarda sıkıntı var mı? Onları görebiliyorsunuz. Burada ateşleme avansını görebiliyorsunuz gibi. Bunun gibi. Enjeksiyon süresi mesela çalışırken 2,5'lara falan düşüyordu, az önce gördüm. Birçok değeri görebiliyorsunuz. Hata varsa hataları silebiliyorsunuz. Şuradan bekleyelim. Fault code mesela bende bir tane hata çıkacak.
Şu az önce oksijen sensörü denemek için silmiştim. Clear fault code yaptığımda oksijen sensörünü temizler ama benim şunda hata var. Fuel tank ventilasyon. Şuradaki kanister valfim bozuk arkadaşlar. İçine karbon parçaları kaçarak bozmuş. Aküden voltaj verdiğinde falan aktif olmuyor. Yani geçişe müsaade etmiyor. Kısa devreye düşmüş. Onu değiştireceğim, yenileyeceğim. Tamiri yok. İçini falan söktüm, temizledim ama olmadı. İçindeki bobin yanmış muhtemelen. Bu şekilde giriş yapayım dedim. Videonun devamını izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Opcom bağlantısı. Bu şekilde değerleri görebiliyoruz. <clears throat> Yakıt pompası açık diyor. Batarya voltajı, devir sinyali, TPS, boğaz kelebeği sensörü, hava akış kaç metreküp geçtiği, soğutma sıvısı, soğutma sıvısının şu anki motor sıcaklığı 76-77. Mesela burası 77, kadranımız kaç ona bakalım. Evet, kadranımız da aşağıda. Mesela tam 90 olduğunda burası 90 mı ona bakacağız. Bu da giren havanın sıcaklığının voltaj cinsinden değeri. Arkadaşlar biraz geciktim ama termostat 92 91,5 dereceyi falan gördüğünde açtı, 86'lara düşürdü. Şimdi radyatörümüzdeki soğuk su motora dolaşmaya başladı. Motor onu da ısıttıktan sonra radyatörümüzde artık soğuk su kalmadığı için bu sefer fanı açarak aracı soğutacak. Bunu da kaç derecede yapacağını görelim. Aracımız 95 GT. Opcom cihazıyla araca bağlıyız şu an. Şimdi 90 dereceye geliyor motor sıcaklığımız. Şu 10 ile 9 arasında değişen arkadaşlar hava akışın kaç kilogram bölü saat geçtiği. 89 derece oldu su sıcaklığımız. En alttaki değerde hava giriş sıcaklık değerimiz voltaj cinsinden. Bizim beynimiz öyle derece merece bilmez. Voltaj cinsinden ölçer arkadaşlar. Şimdi suyun sıcaklığının yükselmesini bekliyoruz. Biraz gaz verelim. 90 derece, hala fanımız yok. Suyun sıcaklığı 90 dereceyi biraz geçsin. 91 derecede şu an. Fanımız hala kapalı.
Şu an termostatımız muhtemelen açtı ama radyatörümüzde soğuk su yok. Dolaştıramadığı için 91-92 dereceye de sabitleyemediği için fanı açarak sabitleyecek şimdi. Onu da göreceğiz. 90 derece. Evet, radyatörümüzdeki suyu ulaştırdı motora. Bir iki derecelik bir fark oluşturabildi. Şimdik 89'a düşürebildi. Az önce mesela termostat açtığında ta 85-86'lara düşürmüştü. Şu anda hava ılık, 10 derece civarlarında dışarı sıcaklığı. O yüzden de radyatördeki su soğumuyor kolay kolay. Şimdi fan açarak soğutacak muhtemelen. 91-92'leri geçince. Kaç derecede açtığını ben de ilk defa video çekerek göreceğim. Gaz vermeden herhalde yükselmeyecek. 90. 91 derece şu an. 91, 92'ye doğru döndü şu an. Kaç derecede açacak bakalım. 92. Hava güneşli olduğu için bilgisayarın ekranı da biraz kötü çıkıyor ama 92 derece hala fanımız açmadı. Ama motor şu an o kadar stabil çalışıyor ki şu an komşunun aracı da çalışıyor. Onun sesi geliyor. Yoksa motor şu an saat gibi çalışıyor. Yani gerçekten de buradan anlıyoruz ki arkadaşlar bu arabanın ideal çalışması 92 derece. 92'de gerçekten kaput kapalı olsa çalıştığını duymuyorsunuz. Şu an 93 derece oldu. Hala fanımız açmıyor. 95'te açması gerekiyor yanılmıyorsam. Bekleyeceğiz. Artık radyatörde soğuk su olmadığı için soğutamıyor. Isınmaya başladı motor. 94. En ideal yakıtı bu sıcaklıklarda yakıyor. O yüzden şu Tofaş müşürlerinden vazgeçin. Araba hararet yapıyormuş, yok bilmem neymiş. Sağlıklıysa aracın hararet yapmaz. Zaten 92 derece termostat koydularsa ideali odur. 95'i gördü mü? Gördü. Evet. 95'i gördüğü gibi fan açtı arkadaşlar. Ve fanımız birinci kademe açtı. Fanımız birinci kademe açtı. Soğutacak. İşte 92'lere falan düşünce bildiğim kadarıyla kapatıyor. Veya da müşürün değeri neyse o değere düştüğünde 90-95'tir muhtemelen kapatır. Videonun sonuna kadar da bekleyelim. Oldu ki bir arıza var. Birinci kadememiz çalışmadı ya da yeterli bulamadı. O zaman klimanın fanıyla beraber ikinci kademeyi açıyor klimalı araçlarda. Yoksa fanı yine ikinci kademede açıyor. Bunlarda iki kademe var.
Bazı cahiller tek kademe demiş. Yusuf, Ercan, Alhan abime de selam olsun. Onlar aydınlatmaya çalışmış ama cahille bir yere kadar sohbet edilebiliyor. Laf anlamadığı için siz haklısınız diyerek kapatmış konuyu. Bu da ispatı olsun. Birinci kademede açtı. Şu an düşürüyor sıcaklığı. Kaça düşmüş? 86 dereceye düşürmüş. Hala çalışıyor. 85. 10 dereceden fazla bir toleransı var demek. 85. 86. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim motor suyunun sıcaklığını şurada EGR'nin altındaki değerden görüyor. Ama fanlar oradaki müşüre göre çalışıyor. Fan müşürleri radyatörün üzerindekine göre çalışıyor. Dolayısıyla ikisinin arasında bölge farkından dolayı ve suyun sirkülasyonundan dolayı sıcaklık farkı var. Yani fanımız oradaki müşürlere göre kapatacak. Bizim burada okuduğumuz değer ise burada bloktaki, kütükteki değer. Şu an hala soğutamadı 89'larda. Hani dediğim gibi aradaki sıcaklık farkı. Muhtemelen oradaki suyun sıcaklığı belki de 95, 93, 92 bilemeyiz yani. Buradaki müşür ne zaman üzerindeki değeri görürse 90'lıksa 90, 85 ise 85 o değerde kapatır geri. Kaç derece? Evet. 85'te kapattı arkadaşlar. Demek ki 85-95 müşür. Ondan sonra ikinci kademede muhtemelen 105'te açıp 100'lere falan düşürüyordur. Veya da 95'e. Bu şekilde de bir video olsun arkadaşlar. Bir de şöyle kadranımızın derecesini görelim. Şimdi burası kaç derece? Odaklı artık. Eski telefon olduğu için Yusuf abim de bundan muzdarip. Şu an 89 derece. Ben içeri gidene kadar evet 89-90'a vuruyor şu an. Kadranımıza bakalım. Gördüğünüz gibi tam 90'da. Yani müşürümüz de doğru ölçüyor. Kadrana da doğru bilgi veriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir video olsun. Kapatalım.